Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Şuradaki durun arkadaşlar, iki dakika şunu yapayım. Ha, sekiz numara Carl'la yok et var. Hemen arkadaşlar şuradayken bunu bir başaralım. yetmiş sekiz oldu. Karşı takımda Colette var. Her iki takımda da Bo. Tomar yedi yüz elli üç yan hesabım arkadaşlar bu arada. yedi bin kupa. yedi bin kupa yaparken emek verdik. Verdim daha doğrusu. Ya yedik. Aa, Nita doğdu da Nita ne yapar ya? Keşke Bo da olsaydı. Helal lan Nita. Lafımı geri aldım. Hayır, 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 hayır. Doğar doğmaz. Doğar doğmaz. Helal olsun. Bu arada arkadaşlar bugün video atıyorum ve ya, yani yarın büyük ihtimalle video gelmez. Şu Bo gerçekten çok akıllıca oynuyor. Hep de ölüyoruz. yedi bin kupa yaptım. Yaptık. Hayır. O. Öldürdüm ama şey yaramadı. Bu arada arkadaşlar Arkadaşlar arkadaşım Efe'den bir mesaj geldi. Büyük ihtimalle oraları keserim. Gol yedik. Takımımız gerçekten çok kötüydü. Direkt. Nita hadi. Takımımız çok kötü. Çok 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 kötü. Bu arada arkadaşlar klavyem de dondu. Arkadaşlar Efe durmuyor. Yani iki tane mesaj attı. Oraları kesmek zorunda kalacağım. Emek vermiş olacağız yani. Öldüm. Bitti. Düştük ya. Vallahi düştük. Lan! Arkadaşlar hesabım gitti. Bu oyuna başka bir cihaz bağlanıyor. Yeniden ya emek verdim o kadar. yedi bin kupa. Hayır. Arkadaşlar hesapta Crow var, Sprout var, Piper var.
Crow hesaba girmeye çalışıyor. Sprout'un bir de şu kostümü. Arkadaşlar bu şey hesap gidiyor. Hayır. Arkadaşlar hesabım gitti. Hayır ya. Hayır. Hesabıma resmen giremiyorum. Crow'u seçti. Crow'la oynayacak herhalde. Arkadaşlar ne oluyor? yirmi beş ya olamaz. O S M'den de bir mesaj arkadaşlar. Hayır ya. Arkadaşlar bu cihaza biri bağlanıyormuş. Ya Crow'la oynama. Oynamaya mı çalışıyor? Ne yapıyorsun? Hemen şu Crow'u değiştirek. En düşük karakteri yapak. Oynayacaksın onunla oyna. Ya arkadaşlar hesabım gidiyor. Arkadaşlar ya yirmi, ilk hesabım on iki bin. Ya arkadaşlar hiç kimseye Gmail falan vermedim. Ha, yine Crow'u seçmiş. Hatta dur ben hemen Rico'yu seçeyim. Ya arkadaşlar şu hesap hesabı ama ortak şu an kullanılıyor ama var ya hep kupa düşer kesin. Ya kim çalabilir ki arkadaşlar, nasıl benim hesabım çalınabiliyor? Ben de hiç farkında bile değilim. Usta diye bir arkadaş. Hesap elden gidiyor. Arkadaşlar bakın bombayla altı elli beş. Bu benim gerçek hesabım. Allah'tan bu hesabım çalınmadı. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ne olur arkadaşlar like atın. Ne olur abone olun. O kadar kötü durumdayım ki hesabım gitti. Ben bu hesabı nasıl geri kazanacağım? Yorumlara ne olur yazın.